Abi, şunu kapatacaksın mı?
Bir o kaldı karışmadığım be.
Mahalleden cenaze çıktı daha bu sabah. Mirzat'ı öldürmüşler.
Sadık'ın oğlu Mesut.
Bir o da değil. Katil diye Kartal'ı götürdü polisler. Anladık. Oğlunu salladığın yok da. Bari oyun havası çalma. Çocuğun başına ne gelecek belli değil.
Ne demek oğlum Bülent salmıyor? Ulan herifi suçluyken 2 saat tutamadılar. Şimdi suçsuzken mi salmıyorlar?
Hı?
Emniyetten biriyle konuşuyor.
Olay yerinin elinde ne varsa istiyorum Batu. Duydun mu? Olay yerinin elinde ne varsa istiyorum, şimdi istiyorum. Şimdi istiyorum, duydun mu? Hadi.
Kartal'ı diyorum. Bir şey yapmayacaksın mı?
Neriman Hanım, bir. Ben senin yeğenin değilim. İki. O etrafındaki ayak takımına hiç benzemem. Üç, karşındakinin kim olduğunu bil, ben hatırlatmak zorunda kalmayayım sana.
Ya tamam hala. Tamam. Biz gideriz emniyete. İcabında ben alırım üstüme. Biz bir şekilde Baçı'yı buraya getirsen hiç üzülme, tamam.
Hadi ya. Vay be, gider alırsın ha erkek. Nereye gidiyorsun? Ne alıyorsun? Herif ne yaptı da ne üstüne alıyorsun?
Ya tamam komiser, bir şekilde gidip alıp geleceğiz işte.
Başlatma lan şekline falan. Mahallem orası. Otur oturduğun yerde. Benden habersiz kimse hareket etmeyecek. Herkese söylüyorum. Bak benden habersiz hareket edeni yakarım. Kim olduğunuza bakmam, yakarım bak. Herkese net söylüyorum. Anlaştık mı? Kaşın gözün oynamasın vallahi belanı.
Bak komiser, ben senin lafınla hareket etmem.
Ben sana lafımla iş yapmayı öğretirim ama. Git işlet şunu.
İn aşağı.
Devam et.
İn aşağı.
Komiser bey. Bir, ben senin memurun değilim. İki, o içeridekilere hiç benzemem. Üç, devam et diyorsam devam et. Zaten çok kalmayacağım. Merak etme.